Selam sevgili arkadaşlar. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesiyle ilgili örnek bir soruyla birlikteyiz. Fx fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? İki tane logaritma fonksiyonu var baktığımızda her ikisinin ayrı ayrı tanım kümelerini bulup sonuçları kesiştirmemiz lazım ortak tanım kümesine ulaşmak için. Tabanlar birinde 3, birisinde 2. Tabanla alakalı bir pürüz yok. Tabanlar birden farklı ve pozitif olması gerekiyordu. Bunun dışında logaritması alınan ifadelerin pozitif olması lazım. Yani x eksi 6 pozitif, x büyük 6'dır diyebiliriz. Diğerinde x kare eksi 49 logaritması alınan ifade sıfırdan büyük olmalı. Bu ifade 2 kare farkından x eksi 7 çarpı x artı 7 şeklinde düşünülürse kökleri 7'ye eksi 7 olur arkadaşlar. Bu eşitsizliğin tablosunu çizersek eksi 7 ve 7. İşaretimiz artı, en sağdan artıyla başladık. Eksi artı şeklinde gidiyor. Büyük sıfır olduğu aralıklar 7'den büyük artı sonsuza kadar eksi 7 ile eksi sonsuz aralığı. Şimdi her ikisinin kesiştiği yerler, bir tanesi de 6'dan büyük diyordu. 6'yı da şurada bir yerde söyleyecek olursak arkadaşlar 6'dan büyükler ve 7'den büyükler arasında bir kesişim burada söz konusu. Dolayısıyla çözüm aralığını biz 7 ile sonsuz aralığı diyebiliriz. Her ikisinin kesiştiği yer B seçeneği olur arkadaşlar.